Hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle Şanlıurfa Sinema ve Basın Müzesi açılış törenine hepiniz hoş geldiniz efendim. Konuşmalarını yapmak üzere Karaköprü Belediye Başkanımız Sayın Metin Baydilli Beyefendi'yi davet ediyorum. Buyurun efendim.
Çok duygulu bir an benim için çünkü 10 Ocak benim de günüm.
10 Ocak öncelikle Çalışan Gazeteciler Günü ve ben de bugüne özel öncelikle 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüzü kutlar, tebrik eder. Şanlıurfa'mız bölgenin en hızlı büyüyen illerinden biri ve Şanlıurfa'mızın da gözle görülür şekilde en hızlı büyüyen ilçesi Karaköprü ilçesi. Bizler Karaköprü ilçemizi en güzel şekilde büyümesi adına, gelişmesi adına, ön plana çıkarma adına yaptığımız hizmetlerle en iyi şekilde irmek irmek Karaköprümüzü işliyoruz. Ve Karaköprümüzü tanıtma adına öncelikle ve öncelikle basın camiasının ne kadar önemli olduğunu bilmekle birlikte Karaköprü'ye müze şehir olma sözü vermiştik. Ve bu müze şehirle birlikte öncelikle kazandırdığımız oyun ve oyuncak müzemizle birlikte hemen yanımızda arkamızda bulunan Şanlıurfa için önemli bir değer olan Müslüm Gürses Müzemiz ve bugün de öncelikle hemen sol tarafta Şanlıurfa Sinema ve Basın Müzemizi de kıymetli basın camiamızla birlikte Şanlıurfa'ya kazandırmanın onurunu, gururunu hep birlikte yaşıyoruz. Kıymetli Hazirun, öncelikle Basın Sinema Müzemiz ta Cumhuriyet'ten bugüne öncelikle Şanlıurfa'da basını ele alan, Şanlıurfa'da çekilen filmleri sergileyecek, o filmlerde oynayan sanatçıları anlatan 100'den fazla basın camiasındaki insanların biyografisinin olduğu çok önemli bir müze. Ve bu müzeyle birlikte öncelikle Şanlıurfa'daki çekilen filmleri de tanıtmakla birlikte o filmlerle birlikte Şanlıurfa'yı ön plana çıkarmış insanları da biz de buradaki basın müzemizle onlara verdiğimiz değeri de gösterip aslında onlara bir teşekkür mahiyetinde burayı açtığımızı bilinmesini isterim. Gün öncelikle basın camiasının günü. Bundan dolayı ben buradaki tüm camiayla birlikte tüm basın camiasının, Türkiye'de bulunan tüm basın mensuplarının 10 Ocak öncelikle Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutlar, tebrik eder, hayırlı olmasını temenni eder. Ben herkese saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyorum.
Metin kardeşimi çok çok en derin duygularımla tebrik ediyorum. Bütün belediye başkanlarımıza bu işin örnek olmasını ve bakanlıklarımızın da başta Kültür Bakanlığımız olmak üzere bu tür faaliyetlere Çok büyük katkılarda bulunmasını şahsen arzu ediyorum.
Günün anlamına matuf güzel bir açılışı icra ediyoruz. Ve benim de müzecilik konusunda iyi bir tecrübesi ve bir geçmişi olan ve müzeyi de çok seven birisi olarak iki işi bir güzelliği bir arada yaşayalım. Hem de basın camiamıza vermiş olduğumuz desteğin ve samimiyeti ve yaklaşımını da inşallah burada sergilemeye çalışacağız. Özellikle basın müzesi, sinema müzesi de o şehrin geçmişinde oluşturduğu kültürün güzel bir yansımasıdır. Belediye başkanını tebrik ediyorum, ekibini tebrik ediyorum.
Değerli başkanımızın bu teşebbüsünü gerçekten kutluyorum. Bizim için, bizim Urfalılar için en önemli şey şehrin hafızasını muhafaza etmek. Biz bu hafızanın oluşması, kaybolmaması konusunda yapılan bütün teşebbüslerin her zaman yanında olduk.
Bir, iki, affedersiniz, üç.
Taş plakların atasıdır deriz ve Urfa'nın yetiştirdiği en önemli insanlardan biri.
Gördüğünüz gibi burada gösterdiğimiz bütün filmin içi.